Bu önemli bir duyuru. Lütfen hikayemizi dikkatlice dinleyin. Ormanları korumak, Türkiye'nin güzelliği ve iklim değişikliği size bağlı.
Pikniğe gidiyoruz çocuklar. Bütün gün yemek pişirdim.
Siz ikiniz bugün yaramazlık yapmazsanız iyi olur.
Asıl yaramazlık yapan onlar olmasın?
Hı hı.
Neden bizi buraya getirdiler ki? Her yer pislik içinde.
Evet, bizim gibi birçok insan buraya piknik yapmaya geliyor. Ama bazıları yaramazlık edip çöplerini burada bırakıyorlar. Hem dünyamızı mahvediyorlar hem de yangınlara sebep oluyorlar.
Hadi acele edin, gidiyoruz.
Hadi eve gidiyoruz çocuklar. Neden çöplerimizi burada bırakıyoruz?
Birisi toplar onu, merak etme sen.
Baba, sigara mı içiyorsun yine?
Tamam, atıyorum şimdi camdan.
Hayır! Yangın var! Hadi gidiyoruz. Hadi hadi çabuk olun.
Hanem, televizyona baksana. Bu orman yangınlarından hangi budala sorumlu?
Babamın atılan çöplerden ve yangınlardan kimin sorumlu olduğunu sorduğunu duyabiliyorum.
Hepimiz bundan sorumluyuz değil mi? Bıraktığımız çöpler yangınlara neden oluyor ve bunlar dünyamızı mahvediyor.
Evet. Dünyamızı kurtaralım!